Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. TylolHOT C tek kullanımlık toz nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? TylolHOT C poşet içinde beyaz renkli, turuncu noktalı, limon kokulu, akıcı granüler tozdur. 12 poşet içeren karton kutu içinde piyasaya sunulmaktadır. TylolHOT C bir ağrı kesici ve ateş düşürücü, bir anti-alerjik, yorgunluk belirtilerini kısa süreli olarak ortadan kaldıran, kafein ve C vitamini olmak üzere 4 etkin madde içeren kombine bir ilaçtır. TylolHOT C, grip ve soğuk algınlığına bağlı baş ve eklem ağrıları, ateş, nezle ve öksürüğün semptomatik tedavisinde kullanılır. TylolHOT C, 12 yaş üzerindeki çocuklar ve yetişkinlerin kullanımı içindir. Tylolhot C'yi kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Tylolhot C'yi şu durumlarda kullanmayınız. Eğer Tylolhot C'nin içerisindeki parasetamol, askorbik asit, kafein, klorfeniramin maleat adlı etkin maddelere veya yardımcı maddelere karşı alerjik iseniz, 12 yaşın altındaki çocuklarda şiddetli karaciğer veya böbrek yetmezliğiniz varsa, şiddetli yüksek tansiyon ve taşikardinin eşlik ettiği hastalıklarda, şiddetli koroner arter hastalığınız varsa, bu ilaçları kullanıyorsanız, dekonjestanlar, trisiklik antidepresanlar, iştah baskılayıcı ilaçlar, İdrara çıkma sonrası mesanede bir miktar idrarın kaldığı prostat adenomu denilen rahatsızlığınız varsa, göz tansiyonunuz varsa, uzun süreli devam eden alkol bağımlılığı tedavisi için disülfiramin adı verilen ilacı kullanıyorsanız, depresyon, anksiyete ilaçları veya sakinleştirici ilaçlar kullanıyorsanız ya da anksiyete bozukluğunuz varsa, efedrin kullanıyorsanız, teofilin kullanıyorsanız, Tylolhot C'yi şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer parasetamolü ilk kez kullanıyorsanız veya daha önce kullanım hikayeniz varsa, kemik iliğinizde işlev bozukluğu varsa, astım, uzun süre devam eden nezle, uzun süre devam eden kurdeşen ve iltihap önleyici ilaçlara karşı aşırı duyarlılığınız varsa, parasetamol, kafein, klorfeniramin maleat veya askorbik asit içeren başka ilaçlar kullanıyorsanız, alkol alan kişilerde karaciğer zehirlenmesi riski nedeniyle günlük alınan parasetamol dozunun 2000 mg aşmaması gerekir. Kansızlığı olanlarda, akciğer hastalarında, karaciğer veya böbrek fonksiyon bozukluğu olan hastalarda doktor kontrolü altında dikkatli kullanılmalıdır. Birden yüksek doz verildiğinde ciddi karaciğer toksisitesine neden olur. Erişkinlerde uzun süreli günlük dozlarda karaciğer hasarına neden olabilir. Alkolik karaciğer hastalarında dikkatli kullanılmalıdır. Kalp ritim bozukluğunuz ve kalp damar hastalığınız varsa, şeker hastalığınız varsa, fazla çalışan tiroidiniz veya tiroid fonksiyon bozukluğunuz varsa, 60 yaşın üzerindeyseniz, uzun süreli kullanımda, eğer böbrek taşlarınız varsa ya da böbrek taşlarına meyilliyseniz, bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız.
Tylolhot C'nin yiyecek ve içecek ile kullanılması, besinler TylolHOT C'nin emilim hızını azaltabilir. Alkolle veya alkol içeren yiyecek ve içeceklerle birlikte kullanıldığında karaciğer üzerine zararlı etki gösterme riskini artırabilir. Diyet ile alınan kafein miktarına dikkat edilmelidir. Yüksek doz kafein, uykusuzluk, huzursuzluk, kaygı, baş ağrısı, mide veya bağırsak yakınmaları ve çarpıntı gibi kafein ile ilişkili istenmeyen etki riskini artırır. TylolHOT C tozun olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi TylolHOT C'nin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi, uyku bozukluğu, bulantı, kusma, sersemlik, ağız kuruluğu, baş ağrısı, baş dönmesi, uyuşma, karıncalanma veya yanma hissi gibi duysal bozukluklar, üst solunum yolu enfeksiyon belirtileri, karın ağrısı, mide veya bağırsaklarda aşırı miktarda gaz, kabızlık, yaygın olmayan yan etkisi, mide ve bağırsak kanalı kanaması, böbreklerde yetmezliğe yol açabilen böbrek hasarı, yüksek dozda C vitamini alımından sonra zaman zaman baş ağrısı, yorgunluk ve uykusuzluk görülmüştür. Seyrek yan etkisi, kan pulcuğu sayısında azalma, alerjik reaksiyon, iştahsızlık, konsantre olamama, depresyon, huzursuzluk, kabuslar, kulak çınlaması, kalp atımının hızlanması, kalp ritim bozuklukları, kalp çarpıntısı, düşük tansiyon, halsizlik, göğüs sıkışması. Bilinmeyen yan etkisi, merkezi sinir sisteminde uyarılma, baş dönmesi, uyku hali veya beyinde iltihaplanma, kaygı, endişe, hafif sersemlikten derin uykuya kadar değişen sedasyon, baş ağrısı, kas seyirmesi, idrar yapamama, anaflaksi, bronkospazm, pozitif alerji testi. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. TylolHOT C nasıl kullanılır? TylolHOT C'yi her zaman tam olarak doktorunuzun söylediği şekilde alınız. Emin olmadığınız zaman doktorunuza ve eczacınıza danışınız. 12 yaşın üzerindeki çocuklarda ve yetişkinlerde günde 3 kez bir poşet, en az 6 saat aralıklarla kullanılmalıdır. 5 günden uzun süreli kullanılmamalıdır. Uygulama yolu ve metodu ise TylolHOT C ağızdan alınır ve şu şekilde kullanılır. Her bir poşetin içindeki ilaç 160 milim yani yaklaşık bir su bardağı sıcak su ya da oda sıcaklığındaki su içerisinde karıştırılarak çözeltilmeli ve içilmelidir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı 12 yaşın altındaki çocuklarda kullanılmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı sağlıklı, hareketli yaşlılarda normal yetişkin dozu uygundur. Fakat herhangi bir hastalığın eşlik ettiği durumlarda doz ve dozlama sıklığı uygun bir şekilde doktorunuz tarafından azaltılmalıdır. Ancak TylolHOT C kafein içerdiğinden yaşlılarda hekim önerisi olmadıkça kullanılmamalıdır. Tylolhot C'nin saklanması. TylolHOT C'yi çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.